Bir saniye şunu izleyelim abi. Tekrardan hani Ruhi severim bu arada. Kendisi bayağı uzun zamandır tanıyorum. Ama taşağımı geçeceğim. <laughs> Ya kendisine özür dileyerekten.
Öncelikle kendilerini YouTube kanallarıyla çokça işbirliği yapan Shopify olarak tanımladılar. Devamıyla alakalı ilgilendiğimiz
Ya mailde bile bu arada şey var. Yani bu arada mailin devamını gösterdiği başka bir şey var. O bile falso abi. Yani nerede bak burada. rstarkshopifycollaboration.com. Ya insanın boş anına denk gelmiş olabilir. Bu tür şeyler gerçekten olabiliyor yani. Bir anlık boş anda gelmiş ama her tarafta falso var abi. Her taraf falso yani. Daha neler falso bak bakayım. Bir Shopify'ın başında copyright işareti olması falso. Bütün nokta yani cümle yapısı şeyler falso. R Stark diye yani her şey falso ya. Yani her yerde falso görüyorum. Cümle yapısı, cümle İngilizcelerin kötülüğü, şey yapısı, paragraf yapısı.
Hackerlar öncelikle kendilerini YouTube kanallarıyla çokça işbirliği yapan Shopify olarak tanımladılar. Devamıyla alakalı ilgilendiğimiz için biz onlara kendi standartlarımızı belirttiğimiz bir mail yazdık. Daha sonraki yazışmada hackerlar bize çok yakında bir kontrat göndereceklerini ve bunun üzerine çalıştıklarını belirttiler. Zaten maillerinde adreslerin olması inandırıcılıklarını arttırdı. Ondan sonra
Maillerinde adresleri yok ki.
gönderdikleri maillerde bir PDF dosyası bulunmaktaydı. İçinde kontrat ve kontratla alakalı belgelerin olduğunu söylediler. Açtığımızda alakalı belgelerin olduğunu söylediler. Açtığımızda
Ya bu şöyle bir şey var. Böyle hesap çalabiliyorlarsa siz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle düşünün. Pozitifini düşünün. Hani gerçekten her şeyi yapabilirsiniz abi hayatınızda. Böyle hesap çalınabiliyorsa siz hayatta her şeyi başarırsınız. Abi çok kötü. Çok yani o kadar kötü ki. Abi cookie'leri falan çalmasına gerek yok ya. Zaten exe çalıştırmışlar direkt. Yani PC'yi söküp götürebilirler yani şu noktada. Niye Mr. Beast var bir kere ya zaten?
karşımıza Mr. Beast'in fotoğrafının olduğu ve maddeler olduğu bir yazı çıktı. Bu birinci
Hayır, PDF'e tıklamamış, daha kötüsü geliyor.
maddede indirme linki görüyorsunuz. Bu indirme linkine tıkladığımızda kontratla alakalı birçok materyal açığa çıktı. İşte haklarımızı, onların
<laughs> Ya Spotify Financial Contract OneDrive Exe.
haklarını, kontrat şartlarını, gizliliği, ödeme ile alakalı birçok bilgi içeriyordu bu belgeler güya. Burada en altta finansal kontrat isimli bir exe dosyası görüyorsunuz. Ve biz bu exe'yi çalıştırdığımızda bilgisayarımızın içine sızmış oldular.
Normalde ofisim
Evimizdeki bilgisayarlarımızda YouTube kanallarımız açık bulunmuyor güvenlik önlemleri nedeniyle. Bayramın birinci günü gelen bu maili incelediğimde evimdeydim ve bir bayram telaşesi vardı. Ve evimdeki bilgisayarım şahsi bilgisayarım olduğu için kimse erişmediğinden dolayı herhangi bir güvenlik önlemi koymamıştım. Yetkililer durumla çok yakından ilgileniyor.
Ya musallat exe nokta no exe'ye tıklamış abi, yani yapabileceği, yani dalga geçmeyeyim de ne yapayım yani.
Önce
Boş anına denk gelmiş herhalde. Burada da söylüyor bayram falan diyor da.
YouTube kanalımıza tebliğ verdiler ve daha sonra
Abi dalga geçmeden başka bir şey de yapamam yani. Yani özür dilerim ama şu noktada ya gel mizah olur sadece. Ya bu olayın mizah olur. Başka hiçbir şey olmaz. <laughs> Çok kötü. Kafayı yiyeceğim. Bir şey tıklamadan demesem beri gülüyorum. Ondan pek de inanmıyorum. Yok abi tıklamışlar. Dümdüz indirmişler. Exe'ye tıklamışlar yani. Bütün hepsini indirmişler yani. Boş anda denk gelmiş herhalde. Dikkat etmemiş şu anda hani. Ya bilmiyorum yani bu kadar kolay olmamalı dolandırabilmek ya. Vallahi yanlış iş yapıyoruz ya. Ulan benim var ya keşke etiğimi silseler internetin içinden geçerim ben. Gerçekten of çok yani bu kadar basit olmamalı ya. Abi gerçekten bu kadar basit olma, o benim sinirimi bozuyor. Çok basit yani, nasıl bu kadar basit olabilir ya? Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Hiç, hiç bilmiyorum. Anlamıyorum yani gerçekten. Of ama yani güldüm. Güldüm. Ya bile ya AI dolandırmaları bak. O tür kompleks dolandırmayı anlayabiliyorum. Onu da anlıyorum bak yani o kadar kompleks bir şekilde hani AI ile bilmem neyle hani social engineering'de yapılan şeyleri anlayabiliyorum ve gerçekten çok iyi abuse edebiliyorlar. Bu o da değil. Yani mesela böyle çok kompleks bir şekilde hani sosyal mühendislik kullanıp bilmem ne hacklense filan neyse diyeceğim dedi. <laughs> Bayağı bir gidip gel reklam exe'yi indir tuşa bas. <laughs> Şuna bir tıkla sana demişler, almışlar oğlum hesabı. Arda haklıymış abi. Özür dileriz Arda. Arda'yı da bu yüzden linçlediler. Arda haklıymış arkadaşlar. Arda'yı anlamak. Sadece PDF ile de hacklenebiliyor mu? PDF'i kendi PC'ne indirip PDF'i açarsan evet. Öyle onunla öyle o tarzlar da var. Ama PDF'i kendi PC'nde açman lazım. Yani Chrome üzerinde değil. Mac'te filan. Tabii Mac'te filan da yapılabilir. Ama dediğim gibi PC'ne indirmen lazım. Evet, Linus'un kanalı PDF ile çalınmıştı. Benim indirim PDF açtığım Chrome'da açılıyor. Yok, PC'ne indiriyorsan sikiliyorsun. Şöyle yapacaksın. Mail içinden açacaksın. Hani PC'ne inmeyecek o. Evet. Download edip açtıktan sonra onun hiçbir önemi kalmıyor. Ondan sonra o yüzden iyi araştırın. Yani elinde sonunda yine yiyebiliyorsunuz abi. Mail için açılan bile temp dosyası için indirmiş oluyor. Yok, olmuyor. Ben Chrome üzerinden diyorum. Chrome üzerinde Chrome'un kendi preview var. Chrome değil. Gmail'deki application, Gmail'deki PDF'ler mesela PC'ne inmeden açılabiliyor. Temp'e inmeden Gmail'in kendi hani gmail.com'a girdiğindeki kendi preview'undan bahsediyorum. Ama yani buna neden çözüm bulamıyorlar? Tıklama oğlum, çözümü bu. Two faktörlü, iki faktörlü korumayı nasıl açıyorlar? Cookie'ni alıyorlar. Yani şimdi sen PC'de her seferinde girdiğinde hani mesela YouTube'a Girdin çıktın. Kapattın PC, geri açtın, tekrar YouTube'a bastın. Sana şifre sormuyor ya. Onun sebebi cookie'ler. Çünkü sen o PC'den girdiğin için Google sana belli bir şey tanıyor sana. Bu tanıdığı şeyden sayesinde her seferinde girdiğinde sana 30 kere şifre sormuyor. 30 kere şifre sormadığı için o bir datayı saklamak zorunda. Adam o datayı çalıyor. Yani kendini senmiş gibi gösteriyor. Senmiş gibi gösterdiğin için adam diyor ki abi pasaport al, benim pasaportum. Okey deyip geçiyor. O yüzden two factor bir sike yaramıyor bazı oyunlarda. Tabii şifre falan değiştirirsen sorar. Çözüm yok kardeş, adam yeni Windows'u atlatan malware yazıyor. Yok, öyle bir malware yazamazsın. Doğru düzgün format atarsan, formatını düzgün atarsan atlatamazsın. Ha, BIOS'una girerse, ama BIOS'una girmesi için de senin götünü yırtman lazım. Sen kötü BIOS yüklemen, yani senin BIOS'u fake yüklemen lazım. Windows'tan giremez o. Yo, Windows Defender çok iyi bu arada. Windows Defender bu arada çatır çutur iyi bir şey. Ama siz Windows Defender kasıyor diye kapattığınız için Chrome Premium adına altında ücretli versiyon gelecekmiş. Chrome Premium değil ya. O şirketler için satılıyor arkadaşlar. O yani normal kullanıcıyla alakası yok. Alırlar, Fox PDF'den de alırlar. Gerçi o PDF'in açığını kapattılar mı? Yo, o PDF'in açığı hala var ki. Çünkü PDF değil ki o aslında. PDF olarak gösterilen exe aslında o. O PDF değil zaten önünde. Bir de Windows atlatan malware. Windows atlatan malware diye bir şey yok. Windows atlatan nedir abi? Ben onu anlamadım. Windows atlatan nedir? Yani terim anlamadım. Ben bu zamana kadar nasıl hacklemedim şaşıyorum. Yani niye hacklenesin? Öyle bir şey var. Yani hacklenecek, bunu yanlış anlama. Hacklenecek neyim var? Hani kanalın belli bir seviyeye, yani hani hacklenmek için bir sebep olması lazım. Sen niye hacklesinler? Ya daha sonra sen kendini hackletebilirsin, o ayrı. Hani kendisine gidip ben hackleneceğim deyip seksi kadınlar sik arıyor tıklayabilirsin, o ayrı bir şey. Milletin DC hesabı gidiyor. İşte o salak, o ayrı. Özür dilerim ki sizin de hesabınız gittiyse ama o sizin salaklığınız. Yani beleş nitroya tıklıyorsanız malsınız. Yani beleş nitro, Steam'de 20 dolar kod. Gerçek değil bunlar. Bak Allah'ın işine. Biraz zararlı yazım nasıl hepsini söylüyor. Yok Tetarcım, onu demiyorum. Windows atlatandan kastın ne? Yani Windows Defender atlatan mı demeye çalışıyorsun? Onun tabii ki de var oğlum. Öyle şey mi olur? Bütün antivirüsleri atlatan bir antivirüs var tabii ki de. Yani çünkü ben kendim virüs yazsam, sana atsam Windows Defender atlarım. Çünkü Windows Defender bunu hayatında hiç görmediği için ben yazdığım için ilk defa atlarım. Ben dediğini, demek istediğini anlamıyorum. Neyi demek istediğini anlamadım. Ben bedava Dragon AP alacak, neden sistem hesabı gitti. Ah be abi, nasıl olabilir ya bu? Peki ev kullanıcısı olarak eve adam akıllı bir modem alıp düzenleyebilirim bu olayı. Abi onun yerine beyninizi kullanın. Ya her bir boka, yani mesela şöyle bir şey var. Belli şey yani çok bariz oğlum. Yani 2 saniye oturup düşündüğünde hani common sense, yani yani nefes alın. Bir nefes alıp baktığınızı anlarsınız zaten. Yani gerçek yani olabileceğinden daha iyi bir şeyse gerçek değil.
Hani bakıp kim bana 20 dolar niye veriyor anasını satayım diyorsanız. Ha yok bu arada evet tabii ki de insanoğlu hataya düşebiliyor zaten. Yani olay o oluyor genelde. Hani genellikle yorgun bir gününde yakalanıyorsun bu tür şeylere. Random bir anında çok yorgunsun, böyle bir şey oluyor veya çok yüklenmişsindir. O orada patlıyor. Hani şeyle alakası yok. Hani tabii ki de mallığına giden bilmeyen insanlar da var da. Ama yine de bir nefes alırsanız genellikle bu tür şeyleri yemezsiniz. Ha çok iyileri var. Bu arada gerçekten çok iyileri var. Ya bu adamlar da kendini geliştiriyor. Yani bu mailler de bana geliyor. Şu Spotify'dan bir 500 tane gösteririm size. Gittikçe daha iyi olmaya başladılar. Yani gittikçe çok çok iyi hale gelmeye başladılar. Ama yani benim arkadaşım sahte Insta linki atıp çalmaya çalışmış yakın arkadaş. Büyük ihtimal o arkadaşın hesabı hacklendi abi. Genelde öyle oluyor. Genelde zaten birisinin hesabı gittiği için diğerine atıyor. Diğeri de bu neymiş deyip bam diye kendisini kaybediyor. Ya en büyük çalma yöntemi öyle. Mesela Discord'da öyle. Birisi gidiyor, diğeri bütün konuştuğu daha önce DM hatta herkese spam atıyor. Birisi daha tıklıyor. Böyle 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 gidiyor abi. Ama ya dediğim gibi yani bir nefes alırsanız çok daha başarılı olursunuz. Hani bir şey, bir mail okuyorsanız, bir şey geliyorsa, bir Discord'da bir şey, bir link geliyorsa nefes alın. Mesela Discord'da en kolay yapılabilen şey link gizleyebilmek. Çünkü Markdown diye bir altyapı kullandığı için, bir yazım tarzı kullandığı için ben mesela loki.shop linki gösterip sizi başka bir şeye bekaranlar.com'a gönderebilirim. Tıklarsın <laughs> diye gidersin bir anda. Hop gitti senin datan. Yedim abi. Öpeyim, yeterli olur. Çok basit bunu yapmak bu arada. Yani hack değil bu arada. Yani iki linki copy paste yapıyorsun arka arkaya. Ya o çok çok basit. Ha mesela o durumda ne yapıyorsun? Okuyorsun. Bakıyorsun yani. Ne diye. O yüzden araştırın. Beyninizi kullanın. Yavaş okuyun. Linkin üzerine geldiğinizde linkin nereye gittiği yazıyor. Yapın yani bunları. Ha bir de yani dediğim gibi nefes alın bir saniye abi ya. Ben inanılmaz bir dolandırma var. İş başlasam patlıyordum. Aa patlarsın. Patlarsın. Yani gerçekten patlarsın. Şu yüzden patlarsın. Daha önce de anlatmıştım bunu. Bu neydi? Axie Infinity'nin yapımcılarına Axie Infinity bir ara hacklendi ve bayağı bir para kaybettiler. Hani bütün market sikildi Axie Infinity'nin. Bütün hacklenmesinin sebebi birisi, ama bu herife hedeflemişler bu arada. Hani Ruhi gibi falan olmamış yani. Ruhi'ninkisi herkese atılan bir mail. Ruhi'yi yakalamışlar. Bu benim dediğim Axie Infinity olayı inanılmaz büyük bir olay. Adamı hedefliyorlar. Herif bir şirket açıyorlar LinkedIn'de. Hiç oradan insan kaynakları gibi davranıp iş teklifinde bulunuyorlar. Bir tane sahte interview tarzında bir şey yapıyorlar. Bir PDF veriyorlar herife. Diyorlar ki bu PDF'de senin tek interview, tek şeyin var. Sınavın var. Bu sınavı yapman lazım. Herif PDF'i açıyor. PDF'i açtığı gibi bütün datalarını alıyorlar. Herifin bütün PC'sini ele geçiriyorlar. Ondan sonra oradan o PC'den çalıştığı için bam niye bütün şeyi sikiyorlar. İnanılmaz bir şey yani. Şirket PC'sini açmamış da kendi ev PC, yani kişisel PC'sini şirkette kullanıyor. Ya bu tür kripto şeyler genellikle şirketleşmiş şeyler olmuyor. 3 tane A'nın 5 tane A'nın birleşmiş şeyi oluyor. O yüzden yani bayağı taşaklı. Yok, LTT öyle hacklenmedi. LTT'ninkisi farklı. LTT'ninkisi reklam gibi. O PDF olayı yine. Bu herifi hedeflemişlerdi. Yani bu ay bayağı Çok iyi bir sosyal mühendislikti mesela bu. O korkutucu mesela. Dediğim gibi bir nefes alsanız şey yapıyorsunuz. Yani bir nefes alsanız, bir böyle bir baksanız anlarsınız. Benim de cesaretlendiğim gün bekliyorum. Olabilir abi, herkesin bak dedim ya. Yani birisinin kötü bir gününe denk gelebilir. Ben bu kadar anlatıyorum, şey yapabilir ama tek birisinin yorgun bir gününe denk gelir. O yüzden nefes alın diyorum. Yani bir kötü güne bakıyor. Mesela çok yorgunken bakmaya bakıyor. Ha ben mesela çok şüphelendiğim böyle arada yaptığım bir şey varsa genellikle VM içinde falan açıyorum. Hani güvenmiyorsam, bir şey yapıyorsam bir tane hemen sanal makine açıyorum. Onun içinde açıyorum. Ama işte bir gün çok üşeneceğim, belki tıklayacağım, tak diye gideceğim.